Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere söylemem gereken birşey var arkadaşlar. Bu arada ondan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olursanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapacağız, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, söylemem gereken şey şu. Arkadaşlar, ben yarın İstanbul'a gidiyorum ve 9 Temmuz'da çıkacağım. Orada İstanbul'dayken belki video atabilirim. Belki atmayabilirim. O yüzden şüphelenmeyin arkadaşlar. Bunu söylememin nedeni de bu zaten arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.